Kadınların hiçbir zaman yüksek sesle dile getirmediği ancak içten içe bir erkekte aradığı 10 hayati beklentiye odaklanacağız. Bu bir oyun değil. Kadın ruhunun ve duygusal derinliğinin doğal bir yansımasıdır. Erkekler çoğu kez açık bir sinyal beklediği için bu zarif sinyalleri gözden kaçırır ve değerli fırsatları kaçırır. Oysa bir kadın için en büyük değer bir erkeğin onun kalbini duymadan hissedebilmesi yeteneğidir. Unutmayın, Marcus Aurelius'un dediği gibi, bir ruh en çok sessizliğinde anlatır. Bir kadın da bazen susarak "beni anla" der. Şimdi kadınların erkeklerden beklediği, dile gelmeyen o 10 temel taşı tek tek inceleyelim. Bir kadın, hayatını düzene koymuş, kendine ait sağlam bir rotası olan bir erkeğe saygı duyar. Fakat bunu sana asla açıkça söylemez. Güçlü bir amacı, sarsılmaz bir disiplini ve bağımsız bir duruşu olmasını ister. Ama hiçbir zaman kendine çeki düzen ver demez. Bunun yerine sadece uzaklaşır çünkü onun doğasında ilgisini çeken, kendi sistemi ve düzeni olan erkektir. Senin sporuna, işine, hobine olan bağlılığın, sabah erken kalkışın, planlı yaşayışın, tüm bu eylemler onun gözünde güçlü bir statü sembolüdür ve en çok bu sessiz başarıya hayranlık duyar. Stoacılığın özü budur. Dışarıyı değil, önce kendini düzelt. Sen kendine sahip çıktığında ona da çekici gelmeye başlarsın. 2. Büyük jestler yerine küçük detayları hatırlamanı ister. Kadınlar, ihtişamlı sürprizlerden çok, gündelik yaşamın küçük detaylarına odaklanır. Onun için doğum günü değil, en sevdiği kahvenin adı önemlidir. Pahalı hediyelerden çok geçen gün anlattığı önemsiz bir çocukluk anısını hatırlaman onun zihnine kazınır. Bunu asla dile getirmez. "Beni ne kadar dinliyorsun?" diye sormaz. Sadece içten içe bir test yapar. Gerçekten dikkat kesiliyor musun yoksa sadece orada mı bulunuyorsun? Marcus Aurelius'un belirttiği gibi, dikkat erdemin en sessiz halidir. Gerçek erkek göz temasıyla, ince bir mimikle, küçücük bir cümleyle derin anlamlar bırakır. Kadın fark edilmeyi arzular ve bu fark edilişi belli eden adamı asla unutmaz. Üçüncü, baskıcı değil, güven veren bir sessiz güç arar. Kadınlar sürekli kendini öven, çok konuşan, ben şöyleyim, ben böyleyim diyen erkeklere değil, sakin, ağır başlı ve derin duran erkeklere çekilir. Bunu sana açıkça ifade etmez ama seni izlerken şunu düşünür. Bu adam bir kriz anında ne yapacak? Öfkelendiğinde kontrolü elden bırakıyor mu? Bir sorun çıktığında çözüm odaklı mı? Kadınlar dışarıdan bakıldığında sessiz, içeride ise bir kale gibi duran erkeklere güvenir.
Bu güveni sesle değil, tutkuyla test ederler. Stoacı felsefenin merkezidir bu. Güç en çok sessizlikle ifade edilir. Sen panik yapmadığında, bağırmadığında ve kendini ispat etme çabasında olmadığında kadın kalbinde sana yer açar. 4. Duygularını anlamanı ama onlara teslim olmamanı bekler. Bir kadın erkeğin hissiz olmasını istemez ama aşırı duygusal, kontrolsüz tepkiler veren bir erkek de ona asla güven vermez. Aslında bir kadının aradığı, duygularını anlayabilen ama onlara asla teslim olmayan bir erkektir. Yani ağlamaktan korkmayan ama ağlamaya saplanmayan, sinirlenen ama öfkesini yönetebilen, seven ama bu sevgi için kendini kaybetmeyen, bu ince dengeyi kurabilen erkek, kadının iç dünyasında derin bir iz bırakır. Çünkü kadın o zaman, bu adam sadece beni değil, kendini de taşıyabiliyor, der. Marcus Aurelius'un dediği gibi, duygular gelip geçer ama karakter kalır. Kadın senden karakterin arkasındaki o eşsiz dengeyi bekler. 5 varlığını incelikle hissettirip özgür alan tanımanı ister. Kadınlar bazen bilinçli olarak uzaklaşır, kendine zaman ayırmak ister. Ancak bu süreçte erkeğin yokluğa düşmemesini bekler, sessizleşir ama seni unutmak için değil, senin onu hala hissedip hissetmediğini ölçmek ister. İşte bu noktada birçok erkek ya panikler ve yapışır ya da tamamen çekilir. Oysa doğru olan sessizliğine saygı duymak ama varlığını incelikle hissettirmektir. Bu, onu boğmadan ben buradayım ve sağlamım diyebilmektir. Kısa bir mesaj, zarif bir selam, küçük bir tebessüm. Stoacı bir adam birine sahip olmak için değil, onun yanında güvenle durmak için vardır. 6. Onu olduğu gibi kusurlarıyla birlikte kabullenmeni arar. Her kadın içten içe şunu bilir. Gerçek sevgi sadece güzelliği takdir etmek değildir. Kırılganlığı ve kusurlarıyla birlikte kabullenmektir. Bir kadın hata yaptığında, çocukça davrandığında veya saçmaladığında senin değiştirme çabana değil, koşulsuz kabulüne bakar. Eğer sen onu değiştirmeye çalışmadan sever, ancak gelişimi için yanında olursan, kadın sana sadece aşık olmaz, sana derinden bağlanır. Seneca'nın vurguladığı gibi en derin sevgi anlayıştan doğar. Kadın bu anlayışı senden ister ama asla açıkça dile getirmez. 7. En zayıf anında bile baskı yapmadan yanında durmanı bekler.
Kadınlar dışarıdan her zaman güçlü görünse de bazı dönemlerde içten içe yıkıldıkları anlar olur. Fakat o anlarda sana yanımda ol demez. Aksine daha da sessizleşir, kendi içine kapanır. Çünkü seni bir kez daha test eder. Sustuğunda da onu anlayabilecek misin? Senin yapman gereken onu çözmeye çalışmak, soru yağmuruna tutmak değil. Yanında baskı yapmadan durduğunu belli etmektir sessizce. Ben buradayım ve gitmiyorum mesajını iletmektir. Marcus Aurelius'un sözünü hatırla. Bazen en büyük yardım sadece yanında olmaktır. 8. Seni sen yapan değerlere sadık kalmanı. İster birçok erkek kadını etkilemek uğruna kendi hobilerinden, arkadaşlarından, hatta kariyer hedeflerinden feragat eder. Ancak kadın bunu takdir etmez. Aksine içten içe şunu sorgular. Kendi hayatını bile savunamayan bu adam beni nasıl savunacak? Kadınlar kendi hayatını sevgi adına silen adamı değil, kendi hayatını sevdiği halde sevgisini büyüten adamı ister. Stoacılık tam da bunu öğütler. Bir başkasını seveceksen önce kendine sadık kal. Senin bir hayatın varsa onun hayatında sağlam bir yerin olur. 9. Gizli ve ego barındırmayan desteklerini hissettirmeni ister. Kadınlar desteklenmeyi arzular ama bu desteğin bağırmasını değil, incelikle verilmesini ister. Ona benim sayemde bu noktadasın demeni istemez. Ama senin sessizce onu motive ettiğini, söylemeden arkasında durduğunu fark ettiğinde çok daha derinden etkilenir. Sadece bunu başarabilirsin deyip kenara çekilmek değil, başardığında seninle gurur duyuyorum diyebilmek asıl değeri yaratır. Seneca'nın dediği gibi, gerçek yardım ego barındırmaz. Kadınlar göze sokulmayan destek arar ve bunu fark ettiklerinde sana olan sevgileri ve saygıları katlanarak artar. 10. Tutkusunun ona değil, hayatına yönelik olmasını bekler. Birçok erkek kadına karşı aşırı ilgi göstererek kendi hayatındaki tutkusunu kaybeder. Oysa kadın sadece kendisine odaklanmış adamı çekici bulmaz. Kadının içten içe beklediği hayatına tutkuyla bağlı bir erkek görmektir. İşini severek yapan, hobisinden keyif alan, geleceğe dair heyecanı olan erkek, kadının gözünde karizmatik bir ateş gibidir. Çünkü kadın bilir ki bu adam sevdiğinde de gerçek sever. Marcus Aurelius, hayat tutkusu olmayan adam başkasına tutku veremez. Kadınlar ne istediklerini açıkça söylemezler. Ancak bu onların duygusal derinliğinin doğal bir sonucudur. Çünkü bir kadın kendini en çok, kendini en iyi anlayan erkekle güvende hisseder kadınlar. Yüksek sesle sevdiğini söyleyen erkeği değil, sessizce ama kararlı bir duruşla yanında olan erkeği sever.
İşte bu ince denge gerçek bir adamın sanatıdır ve bunu başarabilen erkek kadını kazanmak için çaba harcamaz. Çünkü kadın zaten onun dengesinde kendini huzurlu hisseder. Sonuç mu? Sen kadını değil kendini inşa edersen kadın zaten seni inşa ettiğin o sağlam yere gelecektir.